Babatorik.
İyi haftalar Babatorik izleyicileri. 6 Ocak 2011'de Juventus Parma ile oynuyor kendi sahasında. Juventus şu anda 31 puanla 4. sırada, Parma ise 19 puanla alt sıralarda. Juventus uzun süre sonra şike skandalından sonra küme düşmüştü. Tekrar toparlanmaya girdi ve şu anda en azından ligde şampiyonluk yarışında üst sıraları zorluyor. Milan'la aralarında sadece 5 puan fark var. Parma ise bir türlü toparlanamadı. 2000'li yıllardan önce 90'lı yılların ortalarında bir zamanlar Beşiktaş'ı da çalıştıran Nevio Scala yönetiminde efsane bir takım olmuşlardı. Daha sonra yaşanan ekonomik krizler, birçok ünlü oyuncuların satılmasıyla birlikte zayıflamış. Küme düşmüşlerdi. Tekrar Serie A'ya yükseldiler ama hala eski güçlerinden uzaklar. Sadece Crespo, Bojinov gibi ileri hatlarında iyi oyuncular var ama onlar da çok etkili değiller. Juventus ise muhtemelen bu maçı kazanacaktır. Bence üst olur.
Babatorik.